Merhaba çocuklar, üçüncü sınıf Türkçe. Bu hafta sizlerle cümle içerisinde sayıları yazarken nelere dikkat etmemiz gerekiyor? Tarihleri yazarken nelere dikkat etmemiz gerekiyor? Bunu öğreneceğiz çocuklar. Evet, cümle içerisinde sayılar çocuklar bir metnin içerisinde genellikle harflerle yazılır. Yani örneğin kardeşim on iki yaşındadır. Umut'un on beş tane misketi var. iki hafta sonra geleceğiz şeklinde. Evet, cümle içerisinde biz evet sayıları yazarken genellikle neyi kullanıyormuşuz çocuklar? Harfleri kullanıyoruz. Peki bu sayıları yazarken nelere dikkat etmemiz gerekiyor? Şimdi bunu öğrenelim. Eğer çocuklar biz cümle içerisinde kullandığımız sayı birden fazla kelimeden oluşuyorsa, evet bakın bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi dediğimiz zaman, sekiz, dokuz dediğimiz zaman sorun yok. Ama ondan büyük sayılar mesela on bir dediğimiz zaman, yani birden fazla kelimeden oluşuyor ise on iki veya yüz on gibi birden fazla kelimeden oluşuyor ise burada dikkat etmemiz gereken bir kural var çocuklar. Nedir o? Sayılar ayrı ayrı yazılır. Yani nasıl? Şimdi ablam iki bin on üç yılında doğdu. Şimdi ben bunu yazarken çocuklar iki, bin, on ve üç. Bunları ne yapmam gerekiyor? Evet, ayrı ayrı yazmamız gerekiyor çocuklar. Cumhuriyet bin dokuz yüz yirmi üç. Bakın bunları da ne yapmamız gerekiyor? Bu şekilde birden fazla kelimeden oluşan sayıları yazarken ayrı ayrı yazmamız gerekiyor çocuklar. on beş dediğim zaman ben on ve beşi ne yapmam gerekiyor? Ayrı yazmam gerekiyor çocuklar. yüz on beş dediğim zaman bakın yüz on ve beşi ne yapmamız gerekiyor? Ayrı yazmam gerekiyor. bin yüz on beş dediğim zaman yine aynı şekilde çocuklar bakın hepsini ne yapmamız gerekiyor? Ayrı şekilde yazmamız gerekiyor. Şimdi birinci kural ne dedik? Birden fazla kelimeden oluşan sayılar evet ayrı ayrı yazılır. Peki sadece sayılardan mı kullanıyoruz? Hayır. Saat ve dakikalar da cümle içerisinde belirtilebilir değil mi çocuklar? O zaman bunu da öğrenelim. Saat ve dakikalar metin içerisinde rakamla da yazıyla da yazılabilir çocuklar. Ben dokuz buçukta kalktım da diyebiliriz çocuklar. Ben dokuz otuzda da kalktım diyebiliriz. İkisi de aynı olur çocuklar. dokuz buçukta diye biz yazıyla da belirtebiliriz saat ve dakikayı cümlemiz içerisinde. Sınav dokuz otuzda başlayacak şeklinde de ne yapabiliriz? Bunu belirtebiliriz. Yalnız bunu belirtirken, evet bakın saat ve dakikayı belirtirken şimdi bu saati ifade eder çocuklar. Bu da dakikayı ifade eder. İkisinin arasına nokta koyuyoruz çocuklar. Saat sıfır nokta dokuzda ve bunlara gelen eklerde ne olmalı? Kesme işaretiyle ayrılmalı çocuklar. Biz cümle içerisinde, metin içerisinde saat ve dakikayı gösteriyorsak biz bunu rakamla yazabiliriz. dokuz buçukta kalktım şeklinde. Eğer biz bunu rakamlarla göstermek istersek çocuklar, bakın saatimiz sıfır dokuz, dakikamız otuz. Bunları gösterirken araya nokta işareti koyuyoruz ve gelen ek de kesme işaretiyle ayrılıyor. Buna dikkat ediyoruz çocuklar. Peki sadece e, normal rakamları mı kullanıyoruz? Hayır, bazen de Roman rakamlarını kullanıyoruz değil mi çocuklar? Örneğin tarihi olaylarda yüzyılları ifade ederken hükümdar adlarının evet önlerinde, tarihlerde, ayların yazılışında, kitap ve dergi ciltlerinde neyi kullanıyoruz biz? Roman rakamlarını kullanıyoruz. Roman rakamlarını da aynı sayılar gibi ne yapabiliriz? Kullanabiliriz. üçüncü Selim, yirminci yüzyıl, ikinci cilt, birinci Dünya Savaşı şeklinde ne yapabiliyoruz? Roman rakamlarını kullanabiliyoruz çocuklar. Bu Roman rakamlarından sonra gelen nokta işareti de birinci, ikinci, yirminci şeklinde ne olur? Okunur diyoruz çocuklar. Evet. Sıra bildiren sayılar yazı veya rakamla gösterilebilir. Yani onuncu sırada, ikinci sırada veya bunu yazıyla da gösterebiliriz çocuklar. onuncu sırada şeklinde. Ama eğer sıralama değil de paylaştırma belirtiyorsa bize çocuklar, bu defa bir şeye dikkat etmemiz gerekiyor. Bakın paylaştırma belirtiyorsa bize çocuklar, örneğin ikişer ikişer dediğimiz zaman bunda çocuklar rakam kullanmıyoruz. Bunu yazı ile yazmamız gerekiyor. Bakın rakamla yazılışın karşısına yanlış diye belirtilmiş. O zaman ne yapmayacağız? Evet, paylaştırma sayıları rakamla değil yazıyla yazılır. Bunu da unutmuyoruz çocuklar. Sıra bildiren sayılarda böyle bir problem yok. İkinci, üçüncü, beşinci, onuncu, yirminci kat dediğimiz zaman herhangi bir problem yok. Rakamları da kullanabiliriz. İstersek bunu yazıyla da yazabiliriz. Ama eğer bir paylaştırma ifadesi varsa bunu rakamla değil, şey e, yazıyla değil, Rakamla değil pardon, yazı ile çocuklar ne yapmamız gerekiyor? Göstermemiz gerekiyor. Yani ikişer dediğimiz zaman iki şer değil, bunu ikişer şeklinde yazarak göstermeliyiz çocuklar. Dikkat etmemiz gereken bir şey daha var çocuklar. Biz şimdi sayıları cümle içerisinde yazarken bunlara ekler gelebiliyor değil mi? Evet. O zaman ekleri de kesme işaretiyle ne yapmamız gerekiyor? Ayırmamız gerekiyor. Cümle içerisinde sayılara gelen ekler kesme işaretiyle ayrılır. Örneğin altıncı, beşinci dediğimiz zaman beşinci, altıncı, bakın altıncı olduğu zaman bin sekiz yüz otuzda şeklinde bunu ne yapmamız gerekiyor? Kesme işaretiyle ayırmamız gerekiyor çocuklar. Burada I harfinin olmaması gerekiyor değil mi çocuklar? Altıncı şeklinde olması gerekiyor. Altı çünkü bakın bunun okunuşu nedir? Altı. Altıncı olduğu için burada I harfinin olmaması gerekiyor çocuklar. Bunu da öğrenmiş olduk. Ne dedik? Sayılara gelen ekler kesme işaretiyle ayrılır. Evet. Cümle içerisinde eğer para miktarı, ölçü, istatistik verileri veriliyor ise çocuklar bu defa neye dikkat edeceğiz? Bunu da yazı ile değil, evet rakamlarla yazmamız gerekiyor. Bakın Ali'nin otuz bin lirası var dediğimiz zaman burada neyi kullanmamız gerekiyor bizim? Evet, rakamları kullanmamız gerekiyor. Pazardan beş metre kumaş aldı dediğimiz zaman bu bir ölçüdür çocuklar değil mi? O zaman neyi kullanmamız gerekiyor? Rakamı kullanmamız gerekiyor. Gösteriyi iki yüz on kişi izledi. Bakın bu da bir veridir. Bu veriyi de yazarken ne yapmamız gerekiyor? Evet, rakamlarla ifade etmemiz gerekiyor çocuklar. Evet, tarihlerin yazımını da öğrenelim. Belirli bir tarih bildiren gün ve aylar büyük harfle başlar çocuklar. Biz normalde gün ve ayları yazarken küçük harf kullanıyorduk. Ama eğer bu, bu gün ve ay belli bir tarihi ifade ediyorsa, örneğin on altı Ekim iki bin on beş Salı günü dediğimiz zaman burada ayı yazarken ve günü yazarken çocuklar ilk harfimiz ne olmalı? Büyük harf olmalı çocuklar. Buna dikkat ediyoruz. Evet, bir de gün, ay ve yıl rakamlarla yazıldıysa aralarına nokta konabilir çocuklar. Bakın on altı on iki bin on dediğimiz zaman on altı Ekim iki bin on, bunu aralarına nokta koyarak da yazabiliriz. Veya çocuklar eğik çizgi koyarak da ne yapabiliriz? Yazabiliriz. on altı Ekim iki bin on. Ama çocuklar, ama bir şeye dikkat edin. Eğer buradaki ayları rakamla değil de yazı ile yazarsak bu defa nokta veya eğik çizgi ne yapmıyoruz? Kullanmıyoruz. Bunu da unutmayalım. Evet çocuklar, bu hafta konu anlatımımız neydi? Sayıların cümle içerisinde yazılması ve tarihlerin yazılmasıydı. Haftaya farklı bir konuyla görüşmek üzere. Hoşça kalın.